Ali Başkan'ın bu uzun pazarlık süreçlerine, ya orayı kazanacağım derken burada yaşadığı kayıpları göz göre göre devam ettirmesine kızıyorum. Bugün Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'ı Fenerbahçe günün sonunda alacak, bak göreceksin. Alacak. Ama dün on beş alacaksa şimdi yirmiyi alacak. Uğurcan Çakır bitmişti. Uğurcan Çakır burada Kadıköy'de ikinci evini satın almak üzere emlakçı emlakçı geziyordu. Uğurcan Çakır işini demir tavında dövülür değil mi? Demir tavında dövülür. İki günde bitirecektin. Her yere sızdı Uğurcan Çakır. Belli medya kuruluşları, yerli, ulusal, Fenerbahçe aleyhtarları devreye girdi. Olayı yükselttiler. Trabzon'da etkili insanları, aileleri hareketlendirdiler. Kaptanımızı Fenerbahçe alıyor. Kaptanımızı... Ulan Galatasaray olsa sesini çıkarmayacaksın. İki günde alacaksın. E sen ne yapıyorsun? İşte Monaco kaç para verdi Uğurcan'a? Biz de ona göre bakalım. Galatasaray'da devrede mi falan? Uzatıyorsun. Yine pazarlık, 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 pazarlık. Hep pazarlık, taksit sanki abi çamaşır makinesi alıyorum bizim şuradaki kağıthane merkezdeki beyaz eşyacıdan. Ya futbolda verirsin parayı alırsın. Bak Aziz Yıldırım'ın bir lafı var ve bunu Ali Koç'a söyledi. Daha geçen aylarda, eski lafı da değil, efsane bir lafı da değil. Dedi ki futbolda parayı verirsin alırsın. üç lira fazla verirsin. iki maç adamı fazla oynatırsın. Hem oradan kazanırsın hem de şampiyon olursun. Şampiyonlar Ligi, mental, camia mutluluğu falan kazanırsın.